Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Yücel. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılışı yapıyoruz. Özür dilerim, telefon sallandı. Bugün arkadaşlar kutu açılışı yapıyoruz. Yani ilk defa kutu açılışı yapacağız bugün. Trendyol'dan bir ürün geldi. Bu ürünün adı iPhone 16 Pro Max. En güzeli, en büyüğünü aldık. Ama benim değil. Abimin telefonu, ben açılışını yapacağım. Direkt açacaktım ama bunu içerik haline getirmeyi düşündüm. O yüzden bunu açılışını yapacağız arkadaşlar. Çok duyduk iPhone 16 Pro Max, işte 13 Pro Max, 14, 15, iPhone, iPhone, iPhone. Yani abim de ilk defa iPhone kullanacak. Genelde hep ben kullanmışımdır. Kendisi Android kullanıyordu. Şimdi ilk defa iPhone'a geçiş yapıyor iOS'a. Umarım güzeldir. Çünkü iPhone 16 Pro Max diyoruz. Yani en iyisi. Hemen açılışını yapalım arkadaşlar. Hızlıca video geçelim. Bu arada video geçmeden önce kanalıma abone olur ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Çünkü yeni bir kanalım biliyorsunuz. Sizin beğenilerinize, yorumlarınıza, aboneliklerinize ihtiyacım var. Beni ne kadar desteklersiniz bu konuda. Desteklerseniz o kadar ilerleriz. O kadar büyürüz. Ha, evet. Şöyle bir poşetimizi alalım. Ürün Trendyol'dan geldi. Buradan Trendyol'a selamlar. Trendyol şirketine başarıların devamlarını diliyoruz. Güzel bir kutu. Bu telefon olduğu için özel olarak geliyor yani. Böyle kapıyı atıp gitmiyorlar. Arıyorlar, soruyorlar falan. Biraz daha üstüne düşüyorlar yani bu konuda. Çünkü bayağı bir pahalı ürün. Kaç paraya denk geldi? Neyse, fiyatını sonra konuşuruz. Öncelikle kutuyu açalım arkadaşlar. Böyle bir kutumuz. Turuncu, siyah. Şöyle esmer yapalım. Evet arkadaşlar. Adresimiz yazıyor. İsim, soy isim. Küçükçekmece şubesi. Yavaş yavaş açalım. Haydi bismillah. İlk defa iPhone kutu açılışı yapıyorum. Birazcık heyecanlıyım. iPhone'un en son ürününü açmak için ben hazırım. Siz hazır mısınız? Hazırsınız. Evet, açıyoruz. Şey gibi olmasın. Tablet reis vardı ya, hıyar. <laughs> Bu ne olmuş şimdi ya? Bu acayip bir insan olmuş ha. Tablet reis. Birazcık böyle yumuşamış sanki. <laughs> Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. <laughs> Korkuyorum içine patlıcan çıkacak diye. Hıyar çıkabilir, patlıcan çıkarabilir. Kutu bize. Evet, kutumuzu şöyle açtık. Şöyle bir esmer yapalım. Evet arkadaşlar. Haydi bismillah.
Evet. Birazcık heyecan yaratayım. Şey gibi. Dizilerde final sahneleri olur ya, böyle bir türlü oraya giremezler falan. Hakikaten korkuyorum içinden başka bir şey çıkacak diye ya. Çünkü abi Türkiye'de yaşıyoruz. Her şey olabilir. İçinden her an farklı şeyler çıkarabilirler yani. Bu patlıcan olabilir, salatalık olabilir veya başka bir şey de olabilir. <laughs> Hıyar! Yok yok şey. Öncelikle bizi şöyle bir şey karşıladı arkadaşlar. Şöyle köpük var biliyorsunuz. Korumaya alıyorlar yani ürünü. Evet, şunu açalım. Daha fazla heyecan yaratmayalım. Telefonu da bir alta alalım ki net olsun her şey. Evet arkadaşlar, öncelikle bizleri böyle bir ürün karşılıyor. Çünkü bu ürün koruma sağlıyor. Yani kargo esnasında çok çarpmalar etmeler olabiliyor ya. Bunların önüne geçmek için bunları koyuyorlar. Biliyorsunuz, bunu anlatmaya gerek yok. Hani böyle darbeyi engelliyor. Darbe emici gibi düşünebiliriz. Evet, en güzel yeri. En güzel yerine gidiyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, iPhone Pro Max. Oha, büyüklüğe bak, çok büyük. Nasıl? Hocam. <laughs> Her gencin hayali, hedefi. Evet, benim de hayalim. Benim değil çünkü abimin olduğu için. Ah, iPhone. Sanırım rengi siyah. iPhone 16 Pro Max ve USB şarj kablosu içerir. Güç adaptörü ve kulaklık ayrı satılır. 1 GB, 1 milyar byte ve 1 TB, 1 trilyon byte gerçek biçimlenmiş kapasitesi daha azdır. Apple.com.tr. O kadar. Şişli Mecidiyeköy falan filan. Lütfen bu kutuyu geri dönüştürün diyor. O kadarına gerek yok. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl açılır lan bu? Ha, şunu yırtın diyor. Yok lan. Yırtın diyor. Oha.
Oha! <laughs> Çok iyi değil mi? Kaliteye bak. Adamlar yapıyor lan bu işi. Sahte olmasın. Şöyle bir... Bu sıfır kokusu çok iyi. Bunu hemen en acilinden bir şey gerekiyor. Koruma gerekiyor çünkü çizilmesin yani. Mesela bak şu anki benim telefonum iPhone 11 ama korunaklı. Her zaman sıfır telefonu aldığımda kesinlikle kılıfı alırım. Ekran koruyucunu, arka koruyucusunu, ekran koruyucusunu hepsini alırım yani net. Çünkü çizilince sanki böyle bütün her şey bitmiş gibi hissediyorum. O buz gibi lan. Evet arkadaşlar. Şöyle bir iPhone'umuz. Çok soğuk. Oha. Şöyle 3 tane kamerası var. Bir tane elması var orada meşhur. Burada kapama tuşu. Burada sim kart yok. Kamera mı lan bu? Bilmiyorum ki. Bir şey burada var ama. Ses açma. Bir dakika. Ha, bu tuş kilidi, bu ses açma klasik. Sesi sessiz alma komple. Öyle yani. Gri arkadaşlar. Gri. Güzel model yani bence. Ya full donanımlı telefon yani iPhone'un şu anda en iyi ürettiği telefonu budur. Güzel boyut olarak da. Bu iPhone 11'e göre daha büyük ve daha güzel. Güle güle kullansın diyoruz abiciğime. Güzel gülerle kullansın. Kalite ya iPhone, adamlar bu işi yapıyor yani. Alo. Evet. Evet, geliyorum bir saniye. Kullanımı aynı. <laughs> Değişen bir şey yok. Güzel. Şöyle dursun. İçinden bir tane kablo. Bu ne lan? He, şarj kablosu. Bir de yıldızı var, şeyi var içinde. İğnesi var. Okey. Başka ne var? Bu kadar mı? Adaptör nerede lan? Hakikaten adaptör yok mu bunun içinde? Vallahi komik bir durum ama. Nasıl ya? Bir dakika oğlum, adaptör sığmaz ki buraya. Ne demek? Çok saçma değil mi kardeşim? Bir dakika, sinirlendim. Yani çok saçma değil mi? iPhone yetkilileri, iPhone Türkiye, Apple Türkiye. Telefonu üreten adam.
iPhone ekibi size diyorum. Bak tepki geliyor bak. Tepki geliyor. Bak birikiyorum. 60-70 milyar telefona para veriyor insanlar. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Sadece ondan mı kaçıyorsunuz siz? Oğlum nerede adaptör? Kardeşim şaka mı? Lan ciddiyim bu konuda ya. Nerede adaptör? Lan 70 milyar para veriyor insanlar bu telefonlara. Nerede nerede? Adaptör yok telefonun içinde. Adaptör yok.
Niye?
Ne bileyim kesmişler. Adaptörden bile kısıyorlar. Ayıptır ya. Vallahi bak. İyisiniz, hoşsunuz. Güzel telefon yapıyorsunuz. Çoğu ülkede sizin telefonunuz kullanılıyor. Fakat şöyle ufak tefek olaylardan kaçmayın. Siz Apple'sınız, büyük firmasınız. Bu kadar basit olmanıza gerek yok. Tamam telefonlarınız çok güzel. Kamerası, işlemcisi müthiş. Her şey çok iyi. Her şey çok güzel olabilirdi. <laughs> Neden batarya içine koymuyorsunuz? Şarj soketini yani şarj kafasını, başlığını her neyse. Vallahi bak telefon numara olabilir ama sırf şu konuda eksi yani bana soracak olursanız. Belki diğer telefon açılışı yapanlar çok daha güzel anlatabiliyordur telefonları ama ben şu anda tamamen doğal bir şekilde olaya girdim. Ama yok yani. Çok saçma. Neyse. Telefon genel olarak güzel arkadaşlar ama bu konu çok önemli bir konu bence. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü önemli bir konu. Ve bundan da çıkma gerçi. Bakayım çıktı mı lan? Bu iPhone 11'den çıkıyor muydu ya? Unuttum ben şu anda. Ondan da çıkmadı herhalde. Çok saçma. Gerçekten çok saçma yani. Yani yazıklar olsun diyebiliriz bu konuda. Hani olmaması gereken bir şey. İnşallah bu sorun en yakın zamanda çözülür. Yani çok büyük bir firmanın bu şekilde bir şeylerden kaçması o firmanın insanlara önem vermediğini yansıtır bana soracak olursanız. Söyleyeceklerim bu kadar. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım güzel açılış videosu olmuştur. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Sizin düşünceleriniz, sizin yorumlarınız benim için önemlidir. Aşağı yazarsanız sevinirim. Bu telefon hakkında yorumlarınızı veya iPhone firmasının, şirketinin bu konularda neleri geliştirmesi gerektiğini yazarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir video oldu eminim. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.